Yani Güneş dövüşmesin dedi. O da bir tek lafla kabul etti.
Allah benden çok Güneş'le ilgilendi zaten. Ne oldu hocam, bir durum mu var?
Ha? Güneş'in torunu olduğunu bilip bilmediğini öğrenmem lazım. Mutlaka öğrenmem lazım. Yoksa yaptığım bütün planlar boşa gider.
Güneş! Babacığım hoş geldin. Ne yapıyorsun güzel oğlum benim? Oğlum ne bu hal? Yakan bağrına çık böyle. Üşüteceksin, kapat.
Son teneffüs top oynadım dışarıda.
Ya.
Sen niye böyle uzun nefes alıyorsun? Koştun mu yoksa?
Biraz.
Niye?
Niye olacak, sana yetişeyim diye. İşlerim vardı. Koştum geldim seni karşıladım diye oğlum.
Antrenman yapmıyordun değil mi?
Yok be oğlum, ne antrenmanı. Hadi bakalım servis çocuğu, hadi yemek hazır hadi. Cengiz Ulucan'la maçın tarihi belli oldu. 3 gün sonra. Aynı yerde, aynı saatte.
Ne oldu? Kötü bir şey mi geldi?
Yok oğlum, kötü bir şey yok.
Ver o zaman ben de okuyayım. Hem okuma yazma biliyorum ki ben.
Ya tabii canım. Alfabede bildiğin 7 harften oluşuyordu çünkü. Hadi bakayım hadi.
Baba,
Hı.
boks yapmayacaksın değil mi? Hem bana hem anneme söz vermiştin.
Oğlum nereden çıkartıyorsun? Bir koştuk buralara getirdin olayı. Hadi hadi gel. Demek baba kırlangıç oğlunu besleyebilmek için feda etmiş kendini, öyle mi?
Evet.
Al bir et daha çıktı.
Suna ablam anlatmıştı. Beni alıp götürmüşlerdi ya, sen de bir türlü gelememiştin. İşte o zaman anlattı Suna abla. Sana kızmayayım diye.
Bak sen bana kızma diye öyle mi?
Evet. Beni de çok seviyor, seni de çok seviyorsun abla. Ben de onu çok seviyorum.
Hı, biliyorum canım, o belli.
Sen de seviyorsun onu değil mi?
Oğlum hadi hadi soğuttun yemeğini, al şu etini at bakayım ağzına. Hadi bakayım.
Sevmiyor musun yoksa?
Ne bakıyorsun oğlum? Seviyorum, niye sevmeyeyim? Sonuçta oğlumu iyileştiriyor değil mi? He? Sevmez olur muyum hiç? Hadi bakayım yemeğini ye. He? Çok sevdiğin ablan arıyor, Suna ablan arıyor bak.
Efendim Suna.
Rahatsız etmiyorum umarım.
Yok canım estağfurullah. Biz de Güneş'le senden bahsediyorduk. Seni ne kadar çok sevdiğini anlatıyordu bana.
Ben de onu çok seviyorum.
Babam da seni seviyor.
Az önce sordu işte. Şey diyor yani işte sordu tabii şey dedi. Suna ablayı seviyor musun dedi. Ben de tabii niye sevmiyorum oğlumu iyileştiriyor sevmez olur muyum dedim. Bu fasulye canavarına.
Tahmin ettim. Ben Kerem için aramıştım. Bir haber alabildin mi? Bir şey öğrenebildin mi? Ha?
Salondakilerle konuştum ben de çok bir şey bilmiyorlar açıkçası. Ama işlerinde bir tanesi vardı Murat. O biraz böyle tereddütlü cevap verdi. Biraz işkillendim, biraz üstüne düşeceğim onun. Bir şey olursa ben seni haberdar ederim, tamam mı?
Gerek kalmadı. Şimdi girdi içeri. Sonra konuşuruz. Kerem! Neredesin sen? Saatlerdir telefonu kapalı arıyoruz, ulaşamıyoruz sana.
Sana da merhaba hala.
Kerem neredeydin?
Arkadaşlarımlaydım. Bir mahsuru mu var?
Yok, bekliyorum seni. Konuşacaktık, anlatacaktım sana olanları.
Ya gerek yok. Ben konuşmak istemediğim için uzaklaştım zaten. O yüzden de kapattım telefonumu.
Bak halacığım, ne hissettiğini çok iyi biliyorum. Ama merak etme, o adam yaptığı her şeyin bedelini ödeyecek. Sadece biraz sabret.
Hala, duymuyorsun beni galiba. Konuşmak istemiyorum dedim.
Kerem sen böyle vazgeçecek, köşeye sinecek biri değilsin. Ne oluyor? Aklındaki ne? Niye böyle davranıyorsun? Hayır müsaade et. Anlatayım sana olanları. Neden Tansel'e geri döndüğümü, ne yapmaya çalıştığımızı.
Çalıştığımızı değil hala. Ne yapmaya çalıştığını. Sen geldin bana, ben her şeyi halledeceğim dedin. Değil mi? Bana bırak dedin. Ben de sana tamam dedim. Olur da sen halledemezsen ben girerim devreye zaten. Tamam.
Seni çok seviyorum halacığım. Bunu sakın unutma olur mu?
Ben de seni çok seviyorum. Benim için endişelenme artık olur mu? Ben gerçekten çok iyi olacağım hala. Çok iyi.
Hadi gel içeri. Bizimkiler yeterince merak etti zaten.
Tamam. Sen geç. Ben bir Meto ile telefonda konuşayım geleceğim tamam?